Öğrenciler, bugünkü dersimiz matematiğin doğal sayılar konusu. Bu dersi canlı yayın dersine katılamayan ya da canlı yayın dersine katılıp dersini tekrar etmek isteyen öğrenciler için çektiğim kısa bir ders anlatım videosudur. Evet, şimdi başlıyoruz. Doğal sayılar. Doğal sayılar matematiğin en temel konusudur ve matematiğin bütün okul süreçleri boyunca karşınıza çıkacak en sık konulardan biridir. Bu yüzden bu temeli iyi oturtmamız ve bazı temel kavramların ne anlama geldiğini iyi bilmemiz lazım. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza giden sayılardır. Sonsuza kadar gidebilir. Yani istediğiniz kadar çoğaltılabilir. Örneğin 1 de bir doğal sayıdır. 29 da bir doğal sayıdır. 125 de bir doğal sayıdır. Bunu çoğalttırırsak 9999 da bir doğal sayıdır. Bunlar sonsuza kadar gidebilir. Yani aslında bizim söylediğimiz sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza gidiyorsa bunlar doğal sayılardır. Burada bilmeniz gereken diğer bir kavramsa rakam kavramı. Rakam kavramı doğal sayıların içerisinde bulunan minik bir bölümdür. Rakamlar sıfırdan başlayıp, dikkat edin, sıfırdan başlayıp 9'a kadar olan sayılardır. 9 da bu gruba dahildir. Olan sayılara denir. Ne denir? Rakam denir. Demek ki rakam doğal sayıların içerisindeki bir bölük, bir küme diyebiliriz. Evet, yazalım rakamlarımızı. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 0'dan 9'a kadarsa rakamdır. Dikkat edersek rakamlarımız 0'da dahil olmak üzere toplam 10 adettir. 10 tanedir. 10 tane rakamımız var.
Buraya kadar anlaştık mı? Videoyu ben yazdıktan sonra durdurup matematik defterinize geçirebilirsiniz. Ya da izledikten sonra tekrar başa alıp durdurarak yazabilirsiniz. Önemli olan dikkatli dinlemeniz. İlk önce yazmayı bırakıp arkanıza yaslanarak güzelce dinleyin. Sonra tekrar geriye alıp defterinize yazabilirsiniz. Rakamları öğrendik. 0'dan 9'a kadar olan sayılara rakam denir. Rakamları şu şekilde de kodlayabiliriz. Tek basamaklı sayılara rakam denir. Bakın, dikkatli bakın. 3. Gördüğünüz bu sayı kaç basamaklı? Bunu anlayabilmek için kaç tane rakam olduğuna bakalım. Bakıyoruz. Bir tane sayı var. O zaman bu nedir? Bir basamaklıdır. Yani bir basamaklı olan tüm sayılar aslında bir rakamdır. Bir basamaklı olan sayıları burada yazdığım şekilde görebilirsiniz. Eğer ben buradan sonraya 10 yazsaydım bu bir basamaklı bir sayı mıdır? Hayır, aferin, doğru. Çünkü burada iki basamak var. Bu basamak her zaman neydi? Birler basamağı. Birler basamağından sonra gelen basamağımız neydi? Onlar basamağı. Bakıyoruz 1, 2. 2 adet sayı var. O zaman bu ne? İki basamaklı bir sayı. Rakam oluyor mu? Olmuyor. Çünkü rakamlar 0'dan 9'a kadar olan sayılardı. Dikkatli olalım. Evet. Tahtamızı temizliyoruz ve dersimize devam ediyoruz. Kurulayalım. Sevgili çocuklar, sayıların kaç basamaklı olduğunu, yazıldığında kaç adet sayı olduğunu sayarak bulabileceğimizi söylemiştim. O zaman bir basamaklı sayılara bir bakalım. Bir basamaklı sayılar nedir? Sadece birler basamağında olan sayılardır. Yani yazacağım rakamlar arasında onlar basamağında bir sayı olmayacak. O zaman birli basamaklı sayılar sıfırdan başlayıp bu şekilde devam ederek 9'a kadar olan sayılardır. 10 yazarsam ne olurdu? 10'da 2 adet sayı olduğu için birler ve onlar basamağı bulunduğu için iki basamaklı sayılardan sayılacaktı. O yüzden 10 sayısını bir basamaklı sayılar grubuna yazamam. Devam ediyoruz. İki basamaklı sayılara bakalım.
Bir basamaklı sayılarımız en son kaçta bitti? 9. 9'a 1 eklediğimizde hangi sayıyı buluruz? 10. İşte 10 sayısı iki basamaklı sayıların başlangıç sayısıdır. Çünkü iki basamağı var. Birler ve onlar. İki basamaklı sayılarda 10 sayısından başlayıp ileriye doğru devam eder ta ki 99 sayısına kadar. 99 sayısına 1 ekleyelim ve neden ondan sonraki sayıyı bu gruba yazmadığımızı birlikte anlayalım. 99'a 1 ekliyoruz. Çünkü bakın birer birer arttırıyorum. Sayıları birer birer sıralayarak yazıyorum. Ama dikkat ederseniz 99'dan sonraki sayıyı buraya yazmadım. Bunun sebebini 99'a 1 ekleyerek anlamaya çalışalım. 9'a 1 eklediğimizde kaç olur? 10. Aferin. 10'un sıfırı. Elde var 1. 9 bir daha kaç eder? 10. Direkt yazıyoruz. Dikkat edin. Burada kaç adet rakam var? 1, 2, 3. O zaman bu sayı kaç basamaklıdır? 3 basamaklıdır. Biz iki basamaklı sayıları yazıyoruz. O zaman 100 sayısını bu gruba yazabilir miyiz? Yazamayız. Çünkü 100 3 basamaklı bir sayıdır. Bu sene 3. sınıfa geçtiğimiz için 3 basamaklı sayıları sizinle birlikte öğreniyoruz. Şimdi 3 basamaklı sayıları yazacağız. Dikkat ederseniz az önce 99'dan gelen sayının 99'dan sonra gelen sayının 100 olduğunu bulmuştuk. O zaman 3 basamaklı sayılar 100'den başlayarak ileriye doğru devam edecek. Ta ki kaça kadar? 999'a kadar. Yani yazabileceğim en büyük 3 basamaklı sayım bu. Neden bundan sonrasını yazamıyorum? Birlikte görelim. Dedim ki birer birer arttırarak sayıları sırayla yazdığımı söylemiştim. 999'a 1 ekleyerek neden ondan sonraki sayıyı 3 basamaklı sayılar grubuna yazmadığımızı birlikte anlayalım. 9'a 1 ekliyorum. 9 bir daha kaç eder? 10. 10'un sıfırı. Elde var 1. 9 bir daha kaç eder? 10. Aferin. 10'un sıfırı. Elde var 1. 1'i buraya yazıyorum. 9 bir daha kaç etti? 10. Sayımız 1000. 1000 diye okunuyor. Bu kaç basamaklı bir sayı nasıl anlıyorduk? Kaç adet rakamı bulunduğuna bakacaktık.
1, 2, 3, 4. O zaman bu sayı kaç basamaklı? 4. Ben kaç basamaklı sayıları yazıyorum? 3. O yüzden 1000 sayısını bu gruba yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü bu 4 basamaklı, ben 3 basamaklıları yazıyorum. Bu kısmı defterinize not almanız önemli. Hatta yazdıklarımın hepsini not almanız çok iyi olur matematik defterinize. Ama dinledikten sonra. Önemli olan anlamak. Evet, sayılarımızı bu şekilde sıraladık. O zaman sizinle birlikte bir düşünelim. Bir basamaklı en küçük sayı sizce nedir? Yazdığımız tabloya bakabilirsiniz. Bir basamaklı en küçük sayı. Sayıları bakıyoruz. Bir basamaklı en küçük sayımız hangisi? 0. Aferin. Peki bir basamaklı, bu yaptığım işaret yukarıdaki yazının aynısı anlamına gelmektedir. Bir basamaklı en büyük sayımız hangisi? En büyüğü soruyorum. Bir basamaklı kısmının zirve sayısı. Bakıyoruz. 9. Neden 10 demiyorum? Çünkü 10 iki basamaklı bir sayı. Ben bir basamaklı sayıların en büyüğünü sorduğum için 9 sayısını söyledim. Devam edelim. İki basamaklı en küçük sayı. İki basamaklı sayıların başlangıç sayısını soruyorum. 9'dan sonra hangi sayı geliyordu? 10. 10'da kaç adet rakam vardı? 2. O yüzden kaç basamaklıydı? 2 basamaklı. 2 basamaklı sayıların başlangıcı 10. En küçüğü. Peki iki basamaklı en büyük sayım hangisi? Bunu bulabilmek için iki basamaklı zirve sayısına bakacağız. Yani 3 basamaklığa geçmeden önceki en büyük sayı. Bakıyoruz 99. Neden buraya 100 yazmıyorum? Çünkü 100'de 3 adet rakam var ve bu onun 3 basamaklı olduğu anlamına geliyor. Bu sebepten dolayı iki basamaklı en büyük sayım 99. Devam ediyoruz. 3 basamaklı en küçük sayım, yani 3 basamaklı sayıların başlangıç sayısını soruyorum. Nedir? 100. Aferin. Peki 3 basamaklı en büyük sayı hangisidir? 3 basamaklıların zirve sayısı. Tam sınır eşiği. 999.
Bu anlattığım kısım hakkında herhangi bir soru ya da kafanıza takılan bir durum olursa bana özelden iletişime geçebilirsiniz. Ya da yorumlara da yazabilirsiniz. WhatsApp'tan da bana ulaşabilirsiniz. Yazmak istediğinizde videoyu durdurup defterinize not alabilirsiniz. Evet, burayı öğrendikten sonra şu alt kısmı silerek birlikte çözeceğimiz sorulara geçiyoruz. Evet, sorulara geçmeden önce size ufak bir uyarı mesajı vereceğim. Bu çok önemli. Matematikte bunu bilirseniz yanlış yapma olasılığımız çok azalır. Dikkat! Hiçbir sayı sıfır ile başlamaz. Siz hiç kitaplarınızda, matematik kitabınızda ya da defterinizde ya da daha önce matematik dersindeki öğretmeniniz size yazdırırken hiç defterinize şöyle bir rakam ya da sayı yazdığınızı hatırlıyor musunuz? Mesela 0,6. Mesela 0,71. Hatırlamıyorsunuz. Çünkü matematikte hiçbir sayı 0 ile başlamaz. Eğer siz başa 0 yazarsanız sıfırın herhangi bir değeri olmadığı için bu ortalıktan kaybolur. Çünkü başa yazılan sıfırın bir değeri yoktur. Geriye ne kalır? Sadece 6 kalır. Yani buna birler buna onlar basamağı diyemeyiz. Mesela 0,71'de başa 0'ı yazarsanız sıfırın baş kısımda herhangi bir değeri olmadığı için belli bir süre sonra ne olur? Ortalıktan kaybolur. Geriye 71 kalır. Ama eğer siz sıfırı buraya değil de 71'in sonuna yazarsanız işte o zaman sayının bir değeri vardır. O zaman sayımız 2 basamaklıdan 3 basamaklığa çıkar. Anlaştık mı? Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu üstte anlattığım kısımdan bazı ders kitaplarında ve test sorularında çok sık soru gelir ve bunları nasıl rahat yapabileceğimizi anlatacağım. Birkaç örnek çözeceğiz. Size şöyle sorabilir mesela. Şöyle örnek diyelim şöyle. İki basamaklı, dikkatli okumamız lazım ilk önce soruyu. İki basamaklı en büyük Doğal sayı nedir? Evet. Soruyu baştan dikkatlice okuyoruz. Dikkat. İki basamaklı diyor. Demek ki ben iki adet sayı yazacağım. Benim iki adet sayım var. İlki her zaman hangi basamaktı? Birler basamağı. Diğeri hangisiydi? Onlar basamağı. Buraya kadar tamam. İkinci dikkat edeceğim kısım. En büyük. En büyük olması lazım. Hiç küçük olmayacak. En büyük zirvedeki sayıyı soruyor bana ve doğal sayı. Doğal sayı neydi? Sıfırdan sonsuza giden sayıların tamamı doğal sayıydı. Bakıyorum iki basamaklı sayılar kısmına. 10'dan başlıyordu. Ta ki neye kadar? 99'a kadar. Benim o zaman iki basamaklı en büyük zirve sayım hangisi? 99. O zaman cevabım 99. Buraya kadar tamam.